Maysun Solar kanalına hoş geldiniz. Sonra açıklayacağız. iki yüz on milimetre PERC yüz elli C E L S dört yüz seksen beş W, beş yüz on W monokristal güneş paneli. Pil paneli gücü, dört yüz seksen beş W, dört yüz doksan W, dört yüz doksan beş W, beş yüz W, beş yüz beş W, beş yüz on W. Pil paneli boyutu, U G T iki bin yüz seksen beş bin doksan sekiz otuz beş M. Pil kartının maksimum sistem voltajı, bin V bin beş yüz V. Pil paketi ambalajı, otuz bir adet palet, altı yüz yirmi adet kırk H Q. Güneş paneli aşağıdaki beş avantaja sahiptir. Birinci, büyük boy ve yüksek güçlü bileşenler. Daha fazla nakliye ve kurulum maliyetinden tasarruf edin. İkinci, mükemmel düşük ışık performansı. Bulutlu günlerde bile güç çıkışı. üç. Yarı hücre teknolojisi. Sıcak nokta riskini azaltın. Dördüncü, yeni pil teknolojisi. Daha iyi bir düşük sıcaklık katsayısına sahip olun. Beşinci, daha iyi ışık kullanımı ve mevcut toplama yetenekleri. Ürün güç çıkışını ve güvenilirliğini etkin bir şekilde iyileştirin. Birinci modülün ön tarafında yüksek ışık geçirgenliği kaplamalı kabartmalı temperli cam kullanılmıştır. Düşük demir içeriği ve üç virgül iki milimetre kalınlık. Bileşenlerin darbe ve yüke karşı daha iyi dirence sahip olmasını sağlayın. Önde kullanılan beş yüz elli G yüksek şeffaf EVA, arkada yüksek kesimli EVA paketi. Bileşenlerin güç çıkışını etkili bir şekilde iyileştirin. Dış hava koşullarına karşı direnci etkili bir şekilde iyileştirin. iki yüz on yetmiş milimetre hücre kesim ölçüsü. beş otuz adet düzenleme, bileşenlerin çok güzel bir görünüme sahip olmasını sağlar. Daha büyük boyut ve daha yüksek güç. Fotovoltaik sistem kurulum maliyetlerini azaltın. İkinci, bu bileşenin alüminyum alaşımlı çerçevesi altı bin altmış üç T beş modelidir. on beş mikron veya daha fazla oksit film kalınlığı. Daha yüksek sertlik performansına sahip olun. Bileşenin beş bin dört yüz pakar yüküne sahip olmasını sağlayın ve iki bin dört yüz pa rüzgar yükü performansına sahiptir. Bileşenler T U V sertifikasını kullanır. bin beş yüz V voltaj F P F çift taraflı flor içeren arka panel. Bileşenlerin iyi su buharı iletişim hızına sahip olmasını sağlayın ve aşırı hava direnci. bin beş yüz V D C voltaj, otuz A akım. I P altmış yedinin üzerinde koruma seviyesine sahip T U V sertifikalı bağlantı kutusu. Üçüncü modül, on iki B B yüksek verimli monokristal PERC hücreleri kullanır. sıfır virgül otuz beş milimetre çapındaki yuvarlak şerit, pilin önündeki ışık kırılmasını etkili bir şekilde artırır. Bileşenlerin mükemmel güç çıkışına ve daha düşük optik zayıflamaya sahip olmasını sağlayın. Daha düzgün renk ve daha güzel görünüm. Pil üretim teknolojisi optimizasyonu ve malzeme kontrolü sayesinde H I D fenomeninin neden olduğu güç zayıflamasını en aza indirin. Dördüncü bileşenler dikey bir sıra halinde paketlenmiştir ve her bileşen kağıt köşelerle ayrılmıştır. Paletin içi beş adet plastik çelik kemer ile sabitlenmiştir. yedi plastik çelik kayışla dışarıdan sabitlenir. Uzun mesafeli deniz ve kara taşımacılığı sırasında bileşenleri daha güvenli hale getirin. Ambalaj dış kutusu müşteri ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilir.